Ya ben size anlatıyorum, patlamayacak yine ya. Harbi diyorum ki bak önemli bir şey, bak siz bu kanatlara çok para veriyorsunuz. Artık kanatlara para vermenize gerek yok. Bu önemli diyorum, siz hala diyorsunuz ki patlayacak, şöyle olacak. Yok biz güvenmiyoruz.
Güvenmiyor zaten ya. Deneme tahtası mıyız biz? Herkes bizde deniyor ya.
Ya patlarsa bak bütün servetim sizin olsun ya.
Senin ne kadar servetin var ki? Evimiz patladı zaten. He, evimiz de patladı.
Ya dağın altına gömdüm ya. Ay onu söylemeyecektim değil mi?
<laughs> Bütün dağları kazmaya gidecek şimdi ya. Ya sen niye söyledin ya?
Hangi dağ olduğunu söylemedim. Beni de ilgilendirmez. İstediğin kadar şey yapsın, zaten uzakta bir yerde.
İşte onu da demeyecektin.
Lan sanki dinleyecek ne gerek var ya? Hayır bir de şeyi söylemeseydim en azından. Yani böyle topraklı dağın altında deseydim daha fena olurdu.
İşte onu hiç demeyecektin. <laughs> Vallahi var ya bak dinliyor dinliyor. Ya Süleyman abiye söyle bari. Süleyman abiye söyle, yerini falan değiştir onun ya.
Ulan yapmaz değil mi lan? Almaz değil mi? Bulamaz ya. Zaten ben onu şey yaptım bak şimdi mesela nasıl biliyor musun? Ee, tutuyorsun gidiyorsun mesela toprak ama oraya iksirle gittiğinde elmas. Anladın?
He anladım anladım. Tamam ya Niyazi abi. Bir iki saniye beklesene. Ben bir şey konuşacağım da balon kafayla.
Bulursun bulursun. He he tabii tabii. Benim ismim de Süleyman.
Tamam tamam ya Niyazi abi. Şey ee, biz gidiyoruz.
Ha bir de dur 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 bir dakika bir dakika.
Ne oldu ya?
Bana nedir'dan nedir taşı lazım. Böyle bir avuç getirsene. Lazım biliyor musun? Deneyeceğimiz şey için e, birazcık elmas da veririm size.
Tamam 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 onu da ayarlarız ayarlarız. Şöyle kapıyı kapatalım arkadaşlar. Nether taşı istedi, elmas verecekmiş. Şimdi balon kafayı hemen telsizden konuşalım. Ters maskeden balon kafaya, ters maskeden balon kafaya. Dinlemede misin? Nen var, toprak kazıyorum tamam diyor. Aha aha gördüm seni, gördüm. <laughs> Bak bak bak. Aletleri de yaptırtmış arkadaşlar. Aa onları ben yapmıştım baksanıza ya. Ya dur dur onu öyle yapma, ben buldum buldum. Dur dur bak arkandayım arkandayım. Telsizden konuşmuyorum. Elimde kalmış da. Şimdi bak ne yapacağız biliyor musun? Hani biz bir ara kaçınılmıştık ya. Hatırlıyor musun? Kaçınıldığımızı hatırlıyor musun? He, şimdi kaçırıldığımız yerde böyle topraklık bir yer vardı. Eğer Niyazi'nin serveti oradaysa orası çok büyük arkadaşlar. Oraya bir bakmamız lazım. Nerede ya? Ben yerini biliyorum. Ben yerini biliyorum. Şimdi Nether'a gidelim seninle. Niyazi abiye yardım etmemiz gerekiyormuş. Ne attım da ben yere? Bak elime yine değişik enteresan bloklar geliyor ya. Bütün dağı delecek arkadaşlar. Vallahi başımıza iş açacak ya. Aha Kenan abi de orada da rahatsız etmeyelim arkadaşlar şimdilik. Hemen içeri girelim. Nether taşı gerekiyormuş. Hemen alıp çıkacağız. Dur bak yanma yanma. Yanma lan, ben yanıyorum. Yanıyorum yanıyorum ben de yanıyorum. Ya şuradaki şeyi kırmadık ya arkadaşlar. Vallahi var ya, dur bakalım. Şöyle buradan bir avuç kadar toplayalım bir hızlı bir şekilde. Orayı da kapatacağım ya. Su koy ya. Ya buraya su koyulmuyor koyulmuyor. Aha netherite buldum. Şansa bak. Vay be. Vallahi çok şanslıyım. İnanılmaz büyük bir şansım var arkadaşlar ya. Oh be son anda diyor arkadaşlar. Vallahi var ya az daha az daha yanarak ölecektik. Tamam bu kadar toplamak yeterli mi?
Bir avuç kadar topladım zaten. Oo, enteresan sesler geliyor balon kafa. Hemen çıkalım. Suyu nasıl koydun sen yine ya? Vallahi bak dünyanın ayarlarıyla oynama. Yine yanıyor. Yine yanıyor. Enteresan ya. Buraya su koymayı nasıl başarabiliyor ya? Hala yanıyor. Hala yanıyor. Biri hala yanıyor. Neredesin lan? <laughs> Çatıya mı çıktın? Yo. Lan burada mısın? He? Göremediğim bir anda korktum ya. Gel gidelim şimdi. Bakalım ne yapacak arkadaşlar. Tamam tamam al bunları. Şimdi biz nasıl bir şey yapacağız? Bir de bak bize bunları niye toplattın? Nether'dan topladık. Eğer başımıza bir iş gelirse, köyün başına bir iş gelirse vallahi Süleyman abiye söyleriz seni ha.
Ya bir şey olmaz bak ben size diyorum ki kanatlara daha para vermeyeceksiniz. Siz diyorsunuz ki yok şey ne oldu, yok böyle oldu, yok kolay ne yapma. Şimdi elmas vererek bak zaten elmasınızı da vereceğim, alın şunu.
Tamam ver elmasları. Ulan bak ya havada kaptı ya. Neyse neyse kaç tane verdin?
Bir avuçtan fazla verdim ya. Benim avuçlarım birazcık fazla biliyor musun?
Ya iki tane elim var, nasıl fazla olabilir ya?
Ya büyük işte büyük büyük. Küçücük elleriniz var zaten.
Baksana kendi ellerini büyütmüş. Ya tamam ya artık ne yapacaksın söyle bak, işimiz gücümüz var bizim. Böyle tutamazsın burada he.
Sen beni tutamazsın yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim. Kafanın üstünden ne oluyor lan? Aa, çatı çöküyor, çıkın çıkın.
Allah Allah çatı çöküyor, çatı çöküyor. Ne oluyor? Ya ne yaptın, evi mi yıktılar, ne oldu?
Olmaması lazımdı ya, Allah Allah. Ne, yapıştırıcıyla yapıştırmıştım ama blokları.
Blokları neyle yapıştırdın?
Sen anlamazsın ya, özel tarif.
Vallahi özel tarif diye diye bitireceğim bizi ya. Ne yapacağız söyle bize de hadi ya.
Tamam kardeşim ne sabırsızsınız ya. Şimdi bak size iki tane yumurta vereceğim. Öncelikle bir Necati'nin oradan uzaklaşalım. Ulan duydun mu lan çırak? Şimdi ne oldu biliyor musun? Yine bak yumurta dendiğinde benim aklıma önemli bir şey geldi. Yine ben e, köydeyim ama kasaba gibi. Ama bir anda şehirde olacağız bak. Üç bina gelse şehiriz ama kasabayız ama köyüz. Enteresan, Transformers'tan geldi elinde iki tane yumurta. Dedi ki bunları rafadan yapabilir miyiz Necati abi? Bir de salçalı bir yumurta kırarız yanına. Bir de omlet yaparız. Aa dedi bir tane daha yumurtaya ihtiyacımız var. Bir baktım ejderha yumurtası getirmiş. Diyor ki ben bundan yiyeceğim abi. Ben biliyorsun sporcuyum abi dedi. Ben dedim ki bak yapmayalım. Bumblebee kızar dedim. Abi dedi ben Optimus Prime dedi. Bumblebee kim dedi. Ben de dedim ki bak yapmayın öyle kavga edersiniz ileride dedim. Sonra bir baktım ileride kavga ettiler. Ben söyledim aslında biliyor musun? Ha onu demişken bak yine Fight Club'dayım tamam mı? Ama bak Fight Club'ün en önemli şeyi Fight Club'den bahsetme. Ben bunu bile bahsetmiyorum tamam mı? Ha bahsetme derken bahsi geçmişken
Allah Necati abi var ya yine bir şeyler anlatıyor arkadaşlar. Hemen hemen gidelim bari. Hemen gidelim. İyi ki de yakalamadı bizi ya. Şöyle Niyazi abiyi takip edeceğiz. Bakalım ne yapacağız arkadaşlar. Ne anlattı acaba Necati abi tam bilmiyorum ya.
yine saçmalamıştır o. Merak etme merak etme. Duyma duyma onların anlattığı hiçbir şey duyma ya.
Zaten duymamak elde değil ki ya. Bak bizi böyle değişik yerlerden götürüyorsun. Yaratıklar falan var. Şunları bir bayıltalım. Deliler Hastanesi'nin oradan geçiyoruz arkadaşlar. Ya Niyazi abi şuradan yürüsene, buradan yol yapmışız ya. Yürüdüğü yollara bak ya.
Çok konuşma ya. İstediğim yerden yürürüm sana ne?
Tamam tamam Niyazi abi tamam tamam. Vallahi var ya bunlar çekilmiyor. Ne yapıyorsun?
Vallahi var ya arkadaşlar, vırt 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 diye sesler geliyor. Yanlış anladım ama neyse. Dürbünden bakıyorum. Aynen aynen, dürbünden bakıyorsun. Evet evet. Tabi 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 dürbünden <laughs> bakıyorsun. Dur ya. Kaldır beni, zaten yemeğim yok ya. Allah Allah. Artistlik yapma diyor. Tamam şimdi Niyazi abi bizi buraya kadar getirdin. Tamam, köyün dışında deneyeceğiz dedik de bu kadar da demedik ya.
Tamam bak şimdi ben size yumurtaları veriyorum. Bunları nedir blokların üzerine koyuyorsunuz. Başında bekleyin. İlk yumurtalar çıktıklarında sizi görmeleri gerekiyor. Yoksa başkasının annesi sahibine giderler. Size saldırır. Ona göre yani ayrı ayrı koyun yumurtaları, tamam mı?
Tamam tamam, ne yumurtası vereceğim? Bir dakika, yumurtadan bahsetmemiştin.
İşte sürpriz bu. Bak abiniz var ya. Siz var ya bak abiniz artık halletti ya. Artık para vermeyeceksiniz. Teşekkür etmeniz için benim iki üç tane işimi halledeceksiniz. Anlaştık tamam.
Allah Allah, yine bak anlaştık tamam diyor ya.
Aha sen de dedin tamam bitti.
Tuzaklı, tuzaklı. Gerçekten tuzaklı. Demeyecektim, senin yüzünden dedim ya. Anlaştık tamam ya, niye diyorsun ya <laughs> dedi. Ulan sen ne dedin ya?
<laughs> Ulan var ya ne kadar komik ya. Vallahi var işte. Bak, bak size bir şey yaptırmak çocuğun elinden zümrüt almak gibi ya. <laughs> Hadi alın bunları. İşinize bakın hadi hadi görüşürüz.
Allah Allah. Bunlar ne? Ne vermiş? Kırmızı ejderha yumurtası, ejderha eğitme asası. E şuna bakın. Bayağı değişik arkadaşlar. Yumurta da kocaman ya. E bunun tuğlalarını vermedi. Ne ya bunlar? Tuğlaları versene, birkaç tane atsana. Bak bak, roket atacaktı az daha ya. Arkadaşlar bunu şimdi dur, sakin ol, sakin ol. Birazcık daha uzakta yapalım balon kafa. Ne olur ne olmaz. Vallahi köyün başına bir iş gelirse başımız belaya girmesin. Tamam, bu kadarlık uzaklık yeterli. Orası neresi ya? He, biz burayı patlatmış. Şuraya bırakacağız arkadaşlar galiba. Ejderha yumurtasını. Sen buraya bırak, ben de buraya bırakayım. Uzak dursun, bakalım ne olacak. Dur bakalım. Ne işine yarayacak? Ne bileyim ne işe yarayacak ya. Aha vallahi bıraktım, baksanıza. Kocaman bir yumurta. Uf, bunlar ne omlet olur he. E, e ne bekle işte, üzerine falan oturmamız mı gerekiyor acaba? <laughs> Yumurtayı sıcak tut. Yumurtayı sıcak tut hadi. Sıcak tut. Lan oğlum yumurtayı yakma lan. Oha dur dur, bunu da yaksana, bunu da yaksana. Yak bakalım bir. Ana harbiden yanıyor. İnşallah pişirmeyiz var ya arkadaşlar. Bunun şimdi anası falan gelir bizi var ya. Kevgire çevirir yakar böyle, kebap oluruz ya. İnşallah da öyle bir şey olmaz. Etrafa bakalım. Balon kafa dikkatli ol. Ejderhalar bunun kokusunu alabilir. Yani gelirse ateş et. Ters maske nereden buldu ya bunu? Ne bileyim nereden buldu? Niyazi bu. Akıl sır ermez ki yaptıkları işe. Dikkatli olmak lazım. Her zaman tetikli olmalıyız. Bir anda ejderhalar basabilir burayı. Hala yumurta sallanıyor arkadaşlar bakın. Göremeyenler için yakınlaştıralım böyle. Bekleyeceğim ben diyor. Tamam bekle birazcık, ben de bekleyeyim. Bakalım ne kadar şey olacak. Çık artık be adam. Çık hadi. Aa tamam tamam, çıkma çıkma. İstediğin zaman çıkarsın. Aa, o ses neydi? Anam! Ejderhaya bak. Aa, o elim ayağıma dolaştı. Elim ayağıma dolaştı. Çıktı.
Gel bakalım gel. Eğittim seni. Aha da vallahi eğittim. Bak çıktı diyor. Vallahi çıkarttık. Saldırıyor mu lan? Lan saldırıyor bak. Vallahi saldırmasın. Ben de ona saldırtırım. Sakin ol. Şey, hey gel bakalım. Oha bak omzuma omzuma bindi. Omzuma bindi. Niye saldırdı bu? Ne bileyim, baksanız arkadaşlar. Omzumda şu anda. Ana ejderhama bakın. Demek ki arkadaşlar vallahi var ya çok iyi bir şey, omzuma alabiliyorsam büyüyünce üzerine de binebilirim. Gidelim gösterelim bari. Arkadaşlar hemen şöyle uçalım. Ejderham nerede? Anam! Ejderhamı çalmışlar. Ejderham nerede? Ejderham nerede? Düşürdüm. Nerede düştü? Nerede düştü? Hayır ya. Hayır ejderham. Aha buradasın, tamam. Oh be, sen, seni var ya kaybettim diye çok korktum. Sen de beni özledin değil mi? Al sana yemek. Yemek yemiyor. Wandering, staying. Heh tamam. Tamam arkadaşlar. Bir anda korktum arkadaşlar ya. Hala omzumdan bakayım bir. Tamam omzumdaymış arkadaşlar. Hala omzumdaymış. Hemen gidelim şöyle. Baksanıza sol tarafımda da gözüküyor. Şuna bak lan. Ne kadar tatlısın sen. Gidelim beraber gidelim. Arkadaşlar büyüdü mü sanki? Yok büyümedi ya. Büyümedi herhalde. Çok havalıyız var ya. Oo çok iyi çok iyi. Umarım var ya yasak falan değildir he. Gel Necmi'yi korkutalım. Ha tamam korkutalım. Gel gel gel. Gel korkutalım. Hadi bakalım hadi bakalım. Necmi abi. Necmi abi şuna bak şuna. Nasıl?
Oğlum götür götür. Ateş falan eder. Ağzından alev çıkartıyor bunlar. Aa, tamam tamam bırakın bırakın ne olur. <laughs> İmdat imdat. Uzak dur.
Tamam tamam Necmi. Sakin ol sakin ol. Zararsız ama şimdilik he. Haberin olsun, dükkanını bir anda küle çevirebilir. Ona göre yani.
Tamam tamam yapmayın yapmayın. Zaten acayip enteresan tipe benziyor ya. Şuna bak.
Tamam tamam sakin ol ya. Kalp krizi geçirecekti az daha. Neyse arkadaşlar şeye gidelim. Niyazi abinin yanına doğru gidelim arkadaşlar. Gösterelim bakalım. Bu ne kadar büyüyecek acaba ya? Nasıl besleyeceğiz biz bunu? Niyazi abi bak çıktı, gördün mü?
Oo, o lan. Oo, kırmızıydı ha değil mi değil mi? Evet evet tamam tamam tamam. İşe yaradı. İşe yaradı. İşte bu işte bu. Tamam şimdi bak bunu alıyorsunuz. Köyden uzak bir yerde besleyin, tamam mı? Ama şimdi bak köyde beslerseniz Süleyman canınızı okur. Sonra gelip ağlamayın. Yok işte abi senin yüzünden oldu. Şöyle oldu böyle oldu. Ben yalanlarım umurumda da olmaz.
Bak ya sen var ya bana niye turuncu vermedin diyor. Aa harbiden turuncu olsaydı daha iyi olurdu. Aha.
Ulan kime vuruyorsun lan? Oğlum o ejderha lan gel lan buraya.
Bak ya <laughs> bak bak kaşınıyorsun balon kafa ya. Evine baksanız arkadaşlar. Birazcık düzeltmeye çalıştık. Ama arkadaşlar e, yani ben Fikret'in bizi bilerek patlattığını düşünüyorum. Şöyle hemen uzaklaşalım buradan. Köyden uzakta bir yerde besleyeceğiz. Hatta buna böyle bir in falan da yapabiliriz ya. Bunu nasıl besleyeceğiz onu da sorayım bari. Dur dur dur. Sorayım bari arkadaşlar. Niyazi çağırıyor ya. Evet evet arkadaşlar nasıl besleyeceğimizi söyleyecek galiba. Tam da ben sormaya gidecektim ya. Öf be sen de ne ağırmışsın lan. Vallahi var ya taşıyana kadar açlıktan öleceğim. Yarım saatte bir yemek yiyordum. Şimdi on dakikada bir yemek yiyorum arkadaşlar. Omzumda durdukça daha da fazla ağırlaşıyor ya. Niyazi abi ya ben bir şey soracaktım ya.
Ya dur ki nasıl yemek yedireceğini söyleyeyim ya. Allah Allah bir şey soracağım yok abi şöyle olacak böyle olacak. Al biraz daha dursana ya.
Zaten ben onun için gelmiştim Niyazi abi. Yoksa ya niye geleyim?
Ulan yine çatı düştü bak. Siz lanetli misiniz ya?
Yok yok ya alakamız yok. Tamam yemeği ver de açlıktan ölem ölmesin şimdi bak ölür mü ölür ya.
Tamam şimdi bunları yedireceğiniz tamam mı? Birazcık değişik enteresan. Bir de bunun Şey var üzerine şey yapacağım, e, kıyafetleri falan var, onları da vereceğim, tamam mı?
Tamam, şimdi biz bunu neyle besleyeceğiz? Ejderha yemeği. He tamam. Tamam, kıyafetleri?
Sonra sonra oğlum tutma lan yüzüme doğru. Vallahi bak hapşurur hapşurur küle çevir. Tövbe tövbe tipe bak.
Tamam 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 uzaklaşalım. Drakanis mi? Drakanis koymuş <laughs> ismini arkadaşlar ya. Ben de ne koysam acaba ya? Ne ne olsun bunun ismi? Hmm, ne olabilir ki ya? Kara indiba. Tamam, kara indiba olsun. Ya kara indiba olmasın ya. Hayır hayır, olmaz öyle bir şey. Olmaz öyle bir şey. Arkadaşlar kara indibaya taktı duruyor ya. Tarlamızın orada olmaz. Tarlamızın ilerisinde yaratıklar olabilir. Şu adada beslesek nasıl olur? Bakalım. Bence iyi. Tamam. İn bakalım yavrum. Aferin sana. Ye bakalım yemeğini. Aha. Aha. Lan. Anam bir dakika. Allah baksanıza kocaman oluyor arkadaşlar. Ters maske benimki kaçtı. Nasıl kaçtı? Nasıl kaçtı? Lan köye doğru gidiyor. Binebiliyoruz mu? Allah, biz bunu nasıl kontrol edeceğiz? Aha tamam. Üzerine falan açabiliyoruz. Arkadaşlar bana bak. Şimdi sen dur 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 dur. Yerinde dur. Yerinde dur. Heh tamam tamam tamam. Asanla kontrol et. Balon kafa asanla kontrol et. Allah köylüleri falan yiyecek ya. Vallahi var ya. Çok tehlikeli, çok tehlikeli. Birazcık daha yedirelim arkadaşlar. Allah şuna baksanıza. Niye inmiyor ya bu? Ne bileyim ya. Allah Allah arkadaşlar vallahi var ya. Benim kızım kocaman oldu. Bu kadar büyük olması normal ne? Arkadaşlar bu iyicene büyüdü. Daha da büyüyor. Heh hala yiyor. Ulan arkadaşlar ben bunu kötü mü yaptım iyi mi yaptım bilmiyorum ama sanki birazcık fazla büyüdü. Tamam lan daha yeme lan. Abi özür dileriz, tamam tamam tamam. Şöyle birazcık daha büyüdü. Bak lan sakın beni yemeye çalışma. Bak seni besledim o kadar. Arkadaşlar bu daha da büyüdü. Şimdi bu kuyrukla bir tane vursa bayılacağım. Ters maskeden balon kafaya acil konu, tamam. Ee, benim ejderha birazcık büyüdü büyüdü. Çok büyüdü çok büyüdü. Lan sen ejderhanı hala kabul şey yapamıyor musun ya? Kontrol edemiyor musun? İnmiyor mu? Bak şu asanla sağ tıkla sağ tıkla. Asanla tıkla tıkla. Heh tıkladın mı? Yok. Eyvah. Tıkla bakalım bir daha. Yok sen ee, ya sana niye ejderha veriyorlar ki ya arkadaşlar? <gasps> Benimki uzaktan ne kadar büyük gözüküyor. Arkadaşlar biz ne yapacağız bunu? Bunun kıyafetlerini alıp bir uçurayım ya. Uçurayım bir de. Allah. La oğlum sen kara indiba ne oldu sana böyle bir anda? Çok yedirdik arkadaşlar. Çok yedirdik. Vallahi var ya. Bunu nasıl halledeceğiz? Şşt bana bak. Neredesin? Heh. Aha. Aa bindim. Bindim. Vallahi bindim. Yürüyebiliyorum. Yürüyemiyorum. Aha. Eyvah. Eyvah. Kontrol ben mi edemiyorum? Bak bak. Acil bir konu. Acil bir konu. Uçuyor mu lan bu? Ne oldu buna? Allah. Şuna bak şuna kocaman. <laughs> Ne bileyim nasıl indireceğim bilmiyorum. Nasıl indireceğim bilmiyorum. Nasıl indireceğim ben bunu? Eyvah. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl indireceğiz? Vallahi var ya ayvayı yedik. Ayvayı yedik. İleri doğru gidelim. Bari burada dursun şimdilik arkadaşlar. He tamam indi. Oh be. Oh be tamam. Tamam tamam sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Hadi bakalım hadi bakalım. Otur bakalım. Aferin. Aferin. Usludur akıllıdır tamam mı? Kara indiba. Tamam tamam senin yerin burada. Sen burada durursun. Zaten sana karışacak yaratık göremiyorum ama yine kendine dikkat et. Şu balon kafanın şeyine bakalım. Ejderhasına bakalım arkadaşlar. Vallahi var ya. La indirsene <laughs> şunu.
<laughs> Havada kaldı ya diyor. Ya indir bunu, indir indir. Arkadaşlar ben Niyazi abiye gideyim de nasıl indireceğini falan sorayım. Bir sonraki bölümde hallederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Niyazi abiye diyeyim de ben de bunu birazcık fazla büyüttüm diyeyim. Bakalım ne diyecek ya. Çok fazla da büyütmedim arkadaşlar. Bakalım ya. Bir sonraki günde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ejderhanın ismi ne olsun? Karaindiba olmasın arkadaşlar. Ne ismi olsun yoruma yazarsanız seviniriz. Hoşça kalın ve de bay bay. Hoş diyorum.